iki bin yirmi ikiyi biz açılışlar yılı olacak demiştik. Şimdi bu yolda devam ediyoruz. Hemen sağımızda gördüğümüz tesisimiz, yeni yapılan tesisimiz inşallah bundan sonra trafik eğitim ve e, sosyal tesis e, olarak trafik eğitimcilerine, sınav yapacak hocalarımıza inşallah tahsis ediliyor. Belediye olarak işleteceğiz. Önceden aslında uzun süre burada bu faaliyet devam etmiş. Ancak Kocasinan'da ve Talas'ta eğitim pisti olmadığı için, yoğunluk arttığı için Serkent'e taşınmış. Sürücü e, arkadaşlarımız ve değerli der, dershane sahipleri belediyemize uzun süredir başvurarak çok uzak olduğunu, sıkıntı yaşadıklarını söylemişlerdi ve buraya tekrar taşınmasını istediklerini belirttiler. Biz de güzel bir projeyle buraya sosyal bir tesisi kazandırdık. Sadece araç eğitimleri değil, aynı zamanda motosikletle ilgili eğitimler yapılacak. Hemen binamızın arka tarafında kapalı alan olarak motosikletlere yer ayırdık. Kafemiz çalışacak. İnşallah sınavlar burada yapılacak. Dolayısıyla güzel, nezih, Türkiye'de önemli tesislerden biri haline geliyor. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. Artık bu tür tesislere ihtiyaç var. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sürücü kardeşlerimize başarılar diliyorum. Dershane sahiplerine inşallah burada güzel bir hizmet vereceğiz. Ee, Sayın Bakanım, gerçekten e, bir senedir çok yoğun gayretlerimiz var. Sürücülerimizi buraya almakla ilgili ve bugün Serkent'te son sınavı yapıyorlar. Bugün ve yarın. İnşallah bundan sonra sınavlar burada yapılacak. Katılımınızdan dolayı ben teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Ben bu tesislerin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli başkanımızın vurguladığı gibi burada yoğun bir trafik akışı var idi. Daha önce buradaki tesisler elbette ki o günün şartlarında çok güzel hizmetler verdi. Daha sonra da mahalle ve semt sakinlerine şikayet üzerine U K M'nin aldığı karar doğrultusunda Serkent'e gidildi. Şimdi de ilçelerimize çalışmalar başlayınca böylece güzel bir tesis değerli başkanımız ve kıymetli ekibi tarafından ortaya çıkarıldı. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun, Melikgazi'mize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kayserimiz gelişiyor, güzelleşiyor. Nüfus itibariyle, araç sayısı itibariyle hakikaten hatırı sayılır bir noktaya geliyor. Kayserimizin nüfusu bir milyon dört yüz otuz bir bine ulaştı. Ee, araç sayısı beş yüz bine ulaştı. Kurallara uyalım. Kayserimizin ulaşım açısından e, konforunun kıymetini bilelim. Ama bunu istismar ederek kazalara da sebep olmayalım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben efendim.
Her zaman olduğu gibi çalışkan, gayretli Melikgazi Belediye'mizin Büyükşehir'le, Kocasinan'la ve diğer metropol ilçelerle beraber örnek çalışmalarından bir tanesine daha şahit oluyoruz. Trafik eğitimi her birimizin hayatında yer almış ve kazalarıyla, kurallarıyla her zaman e, konu ettiğimiz başlıklardan bir tanesi. E, Kayseri'nin e, düzenli trafiğinin, rahat yaşanabilir şehrinin tamamlayıcı unsurlarından bir tanesi olacak. O yüzden emeği geçen başta Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Palancıoğlu'na, <clears throat> onun mütemmim bir cüzü olan Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli Memduh Başkanımıza ve emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ben de bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlı, mübarek olsun. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bu tesisimizin hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak mahcup etmesin. Bu güzel hizmetlerin devamını getirsin diye de niyaz ediyorum, dua ediyorum. Her hafta neredeyse Kayseri'ye Taner Bey de ben de geliyoruz, milletvekili arkadaşlarımız. Belediyelerin birçok program var. Açılıştan açılışa koşuyoruz ve yetişemiyoruz. Allah başka şehirlere de böyle başkanlar nasip etsin diye dua ediyoruz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Burada inşallah güzel eğitim alırlar sürücülerimiz birbirlerine saygıyla, hürmetle. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız bir trafik ve sürüş temennisiyle, duasıyla kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Mutlu olunca gülümsüyor kendisi. İşte böyle büyüyor.